Saat on altıda başlayacak karşılaşma. Ekip arkadaşımız Furkan Yıldız gelişmeleri bizimle paylaşmıştı. Trabzonspor Beşiktaş'la birlikte kırk puanda bulunuyor ve üçüncü sırada Bordo Mavililer. Bugün nasıl bir karşılaşma bekliyorsunuz? Selahattin Kınalı Trabzonspor'da e, özellikle Afrika Kupası'ndan isimler döndü ama bugün direkt olarak on birde başlamalarını beklemiyoruz. Siz nasıl bir karşılaşma bekliyorsunuz?
Ya Abdullah Avcı bizim e, neredeyse şampiyonluk sezonu dahil yaptığımız eleştirileri, benim ve benim gibilerin oyuna dair eleştirilerini e, dikkate aldığını sanki bir sihirli el değdi Abdullah Hoca'ya. Hatay maçında bizim beklediğimiz gibi bir Trabzonspor vardı sahada. Ya önde oynayan, önde oynamaya çalışan, e, bunda büyük oranda da başarılı olan Hatayspor'un son on dakika dışında Mendy'yi stoperi çekince biraz kıpırdadı e, Hatayspor. Birkaç tane şut attılar. Onun dışında Hatayspor'un tamamen sahadan silindiği bir oyun izledik ve bunu yapan da e, bu sonucu doğuran da Abdullah Hoca'nın oyun kurgusuydu. Trabzonspor'un, Trabzonspor taraftarının görmek istediği oyunu demek ki Abdullah Hoca sahaya taşıyabiliyormuş. E, bu anlamda o, o yolda devam etmesini diliyoruz hocanın. Bunda beraberlikler, mağlubiyetler olabilir ama Trabzonspor önde oynamak zorunda olan bir takım. Trabzonspor'un kaderidir büyük takım gibi oynamak. Yani bu keyfiyet değil. Seçemezsin sen küçük takım gibi. Barcelona deplasmanında oynarsın. Fener deplasmanında zaman zaman oynarsın. Telekom'da filan. Ama Trabzonspor kaderi büyüklüktür. Ve bu kaderi seni değiştirecek, değiştirmeye kimsenin gücü yetmez. Değiştirmeye kalkan değişir. Zannederim bunu Abdullah Hoca da gördü. Son Hatay maçında şahane bir kurgu taşıdı sahaya. O kurguyu Pendik maçında da sahaya taşırsa hoca, ki kadro daha da zenginleşti. Pepe ve Onuachu var. Direkt onlarla başlamasını beklemiyorum ama mesela direkt Onuachu'yla başlasa da çok da şaşırmam. E, zannederim Enis'ten beklediği verimi alamıyor hoca. E, Enis'in verimsizliğinden ziyade kurguyla ilgili olabilir. Bilmiyorum. Sonuçta sağ...
on birde sahaya çıkmasını beklediğimiz on birde ekrana geldi ki e, Hatayspor maçında da benzer bir on bir var.
Hı. Bakayım. E, aynı on bir. Aynı on bir.
Değişiklik var mı diye bakıyorum ama aynı on bir, evet.
Aynı on bir. E, olabilir ama dediğim gibi belki Onuachu'yu atabilir sahaya. Çünkü Onuachu milli maçlarda onun o ne, ne tür bir spor adamı olduğuna bir türlü karar veremediğim Nijerya milli takım teknik direktörünün hışmına uğradı resmen. Gidip üç dakika oynadı ya kırk şeyde kırk, kırk, kırk saatlik oyun diliminde üç dakika pay aldı. O yüzden biraz da bir oynama isteği de olabilir. Hocasına şey diyebilir. Hocam ben zımba gibiyim, beni at sahaya derse hoca bunu yapabilir. Ama söylemeye çalıştığım şu. Trabzonspor büyüklük kaderidir. Büyük takım gibi geçen hafta iç sahada gösterdiği performansı Pendik maçını da taşırsa bu maçı da kazanarak Trabzon'a döner ve Adana Demirspor maçında iki bin kişiye oynama utancından Trabzonspor kurtulur. Yani tribünler dolar, çok güzel, şahane bir maç olur. O kazanır bu kazanır önemli değil. Adana Demirspor oynadığı her oyunu kazanabilecek bir birikimden geliyor. Bu aralar çok kötü gitse de. Ama Trabzonspor'un Trabzonspor gibi oynama iradesini bugün Pendik stadına da taşımasını, Yener yenilir berabere kalır. Önemli olan o değil. Önümüzdeki sezonun oyun planına dair bir şeyler hocanın ve takımın göstermesi gerekiyor. Hatay maçında gösterdi bunu. Bunu Trabzonspor'un devam ettirmesi gerekiyor. Zaten üçüncülük, dördüncülük mücadelesinde işte da aday dediğimiz Antalya, Rize filan bunlar teker teker eliyorlar kendilerini. Doğal olarak zaten üçüncü, dördüncü oluyorsun. Öyle görünüyor şu anda. Her ne kadar ben Başakşehir'in daha da yukarılara çıkmasını bekliyorsam da. İşte bu fırsatken, e, öndeki iki rakip senden kopup gitmişken önümüzdeki sezonun inşasından başka seçenek kalmıyor. Ne Trabzonspor'a ne Beşiktaş'a. Geçen hafta Hatay maçında bunu başlattı Abdullah Hoca. Bu maçı da devam etmesini bekliyorum ben.
Bu arada Alanyaspor, Adana Demirspor mücadelesi de başladı. sıfır sıfır eşitlikle devam ediyor. on üçüncü dakika oynanıyor karşılaşmada.
Çok önemli maç.
E, bunun da bilgisini paylaşalım. Bir gözümüz kulağımızda. E, o karşılaşmada Pendikspor, Trabzonspor mücadelesine dair sizin yorumunuz ne olur? E, Serhan Türk Hatayspor karşısında özellikle işte Trezeguet'nin, e, Bardhi'nin e, golleriyle birlikte e, Trabzonspor E, galip gelmeyi bilmişti. Şimdi gözler bu karşılaşmaya çevrildi. Nasıl bir mücadele bekliyorsunuz?
Evet, Trabzonspor son beş maçta en sonunda galibiyeti gördü. Tabii ki çok önemli, çok değerli. Ee, ama e, şu da var. Pendikspor'un da mutlak galibiyete ihtiyacı var. Alt sıralardan kurtulması lazım. Düşme hattından kurtulması lazım. Ee, zaten Pendikspor ikinci yarı hem e, takviyelerle beraber hem Umut Nayır'ın da takıma adapte olmasıyla beraber, golleriyle beraber kendini varlık olarak gösterdi. Ve ben düşme hattından uzaklaşmak istiyorum. Direnci gösterdi.
Hatta düşme hattındaki en zorlu takımlardan biri bence Pendikspor.
Kesinlikle.
Sergilediği performans.
Evet evet iyi top oynuyor.
Kesinlikle bak İstanbulspor bile İstanbulspor bile herkese bela olacak.
Hocalarını da çok beğeniyorum. Çok klasik hocaları var.
Çünkü rahatlamış artık, düşme hattını, düştüğünü ilan etmiş bir takım olarak daha rahat oynayacak ve daha kendini gösterecek. O açıdan düşme hattındaki o takımlarınla mücadeleler bence büyük bütün takımlar için zorlu geçeceğini düşünüyorum. O açıdan Trabzonspor aslında bugünkü maçı kazanabilme olgusu gösterse de maçın çok rahat geçeceği anlamına gelmiyor benim için. Çünkü Pendikspor kendi sahasında daha farklı bir oyunla daha fazla skora gitmek istiyor ve daha fazla da gol atmak istiyor. Ee, Abdullah Hoca'nın takımı da son hafta kazandı tabii ki ama genel anlamda da çok iyi bir periyot bize çizmedi. Bence güzel bir karşılaşma olacak ama Trabzonspor için kolay bir karşılaşma olacağını düşünmüyorum ben.
Karşılaşmanın hakemi Halil Umut Meler, e, Selahattin Kınalı. Bununla ilgili de e, konuşalım Ceyda demiştiniz. E, Halil Umut Meler ligin tecrübeli e, hakemlerinden biri. E, bir e, o talihsiz olayın ardından bir büyük takım karşılaşmasında sahada olacak Halil Umut Meler.
Yani şu anda hakeme benzeyen hakem Diye kim diye sorsak herhalde on kişinin sekizi Halil Umut Meler'e ilk aklına gelir. Yani e, ben de iyi bir hakem olabileceğini, futbol oynamamış olmanın getirdiği eksiklikler Halil Hoca'da da var. Ya biraz kitabi hakem ama e, aklının arkasında, zihninin arkasında yabanıl otlar biriktirmediğini düşünüyorum. Gördüğünü çalmaya çalışıyor. Bence de iyi bir hakem. E, daha iyi olabilecek bir hakem. O talihsiz olay diyelim işte. E, duvara sıkıştırılan kedinin saldırganlığı mı diyelim, ne diyeyim artık. Anadolu takımlarının da böyle çok e, şeyden yana değilim. Sen yıllarca adamları ez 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 tepki koyduğunda tepki yanlış da bir yöntemi.
Tabii.
Yöntemini doğru seçemediği için eleştirebiliriz. Eleştiriyoruz zaten Ankaragücü'nü. Ama onların da sürekli ezildiğini, yok sayıldığını, figürasyona dönüştürüldüğünü unutmayalım. Ha, tabii ki e, tabii, tabii ki doğru değil canım.
Doğru değil, bunun altını çizelim.
Onu zaten kim savunur? Halil Hoca'ya hele daha da kötü oldu. O, o, o görüntü falan aklımızdan çıkmıyor. Ama o olay sonrası ilk kez bir büyük takım maçına çıkıyor. E, şunu da görüyoruz. Hem o mağduriyetin yarattığı e, sevgi saygı sarmalı var hocaya karşı. Hem de hocanın zaten bir güven veriyordu oyunculara. Yani futbol camiasının içindeki oyuncusu, teknik adamı, başkanı Halil Umut Meler'in diğer hakemlerin bir tık yukarısında olduğunu, daha farklı bir enerjisi ve e, futbol yorumu olduğunu farkındalar. Onun için de hakem şansı yanında olsun diyelim. E, tabii artık futbolumuzu orta hakemlerden ziyade V A R hakemleri yönetiyor. İnşallah uyum içinde çalışırlar ve maç sonrasında sadece futbolu ve teknik adamları konuşuruz.
V A R kayıtlarının da açıklanacağını ifade edelim. Çok teşekkür ediyoruz Selahattin Kınalı, ağzınıza sağlık. Değerlendirmeleriniz, yorumlarınız için. Serhan Türk, ağzınıza sağlık. Çok keyifli bir yayın oldu.
Ben teşekkür ederim Ceyda.
Umarım izleyenlerimiz de keyif almışlardır. Efendim biz Spor Ajansı'nı noktalıyoruz. Siz Aspor ekranlarından ayrılmayın. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.